Herkese selam. Football Station'dayız. Ben Oğuz, Emre ve Noyan'la beraber Rizespor Galatasaray maçını yorumlayacağız. Umarım bol gollü, çekişmeli ve adil bir maç olur.
İnşallah.
Şimdiden iyi seyirler.
İyi seyirler.
İyi seyirler. Abone olup takipte edin. Size 6 puan. Her yıl.
Öyle.
Bunu da Kasımpaşa.
Bunlarda bir bek vardı, hatırlıyor musun? Ali Adnan Roma'ya gitti.
Kim ismi ne?
Hatırlıyor musun? Oğlum bebede.
Kalas gibi topçu.
Ha, o değil mi lan?
Yok yok, ince nazikti. Ali Adnan.
Ben kimle karıştırıyorum ya?
Afganistanlı mıydı? Öyle bir yerliydi. Dayı bir sol ayağı vardı. Maçtan sonra izleteceğim sana çocuğu. Roma'ya sattılar. Böyle bir topçu yok.
Ben kimle karıştırıyorum ya?
Bilmiyorum.
Bek miydi? Bek miydi?
Bek, sol bek, sol bek. Ali Adnan hiç unutmam. Hiç unutmam. Belki 10 sene oldu.
Ya bende yok.
Alex Telles zamanı sizin.
2012 filan.
He he. 10 seneyi de geçmiş bak.
Bayağı geçmiş lan.
Ah be oğlum be.
Oo.
Çok iyiyiz be. Çok iyiyiz be.
Hadi.
Aha Rize de geliyor.
Abdülkadir'i aldılar Kul City'de.
Hmm.
Bir tık bir bu Abdülkadir de değil yani.
Abdülkadir.
İyi de değil de.
6 milyon euro değeri var kanka.
Bir tanesidir Rize deplasmanı.
Kaç gol atarsınız sizce bu maç? Ya da gol olur mu?
Ben minimum 2 gol bekliyorum Galatasaray'dan bugün.
Sen ne diyorsun?
0-0 ya da 1-1.
İçinden geçen mi yoksa gördüğün içinden geçen?
İçinden geçen.
Peki bir Fenerbahçeli köşeye at ne olur? Oynanan topa göre.
Skoru zaten.
Oo.
Oo, faul abi. İnanmıyorum ya. Bu ne diyor ya?
VAR'a gidebilir.
Devam abi.
Yok canım, ne VAR'a gidecek abi? Burada VAR'a gitmez.
Hiçbir şey yok.
Ya kırmızılık bir şey yoksa VAR'a gitmez.
Ya koşma esnasında çarpışır gibi oldu. Bak abi var var.
Ama bir ayağına müdahale var gibi la sanki.
Gitsin abi VAR'a gitsin. Bir şey varsa tabii ki versin.
Ya VAR'a gidilecek bir pozisyon değil de bu.
Kırmızı da versin.
Yani net faul ya.
Varsa versin abi.
Buyur.
Bakalım.
Bakayım.
Ne var?
Vuruyor ayağına.
İtiyor la.
Vuruyor ayağına. İtmeyi geç.
Ayağını o ayağına vuruyor.
Bak hayır hayır. Bak öbür ayağına bak.
Ha dizi yokla diziyle çarpıyor.
Koşma esnasında oluyor. Adam koşuyor abi, art niyet yok. Koşuyor. Ya bir tekme yok, ayak kaldırmamış. Koşuyor adam.
Ama bozuyor.
Stabil.
Önündeki bozuyor pozisyonu.
Bozuyor.
Yani faul verilebilir bu pozisyona.
Pozisyonu bozuyor da.
Verilmeyebilir.
Yok be. Topla alakası olmayan bir hamle ya. Osimhen'e de bir şey olmasın be.
Hoppa.
Forvetimiz kalmıyor.
Oğlum o bir tane
Benim de Antalya'da Eto komşumdu.
Samuel Eto'o.
Aynen.
Doğrudur.
İncirli'de oturuyordu o da.
Ali Sowe benim üst kat komşumdu yalnız. Aramızda bir duvar vardı. Range Rover'ı vardı Ali Sowe'un. Hatırlıyorum.
garaja koyuyordu onu.
Ha.
Bir kere gördüm ben.
Ben de 2-3 kere gördüm pazar günü. Ya antrenman dönüşü çıkışı falan. Hafta içi hiç görmüyordum ama.
Hafta sonuydu galiba.
Tesislerde falan kalıyorduysa bilmiyorum.
Hı.
<laughs> He he öyle he.
Ben dümdüz izliyorum oğlum.
Öyle be.
Ver koşuyor oğlum, ver.
Hmm.
Hadi. Hoca!
Faul, faul.
Ver kartı. Hadi lan. Vur. Vurdu vurdu.
Vay arkadaş ya.
Uf.
Neymişsiniz oğlum ya?
Ya bir sakince vurun ya. Rizem top oynuyor ya. Rizem futbol dersi veriyor ya.
Adam çok iyi oynuyor ama.
Kanka konsantreler, hücumda, geride çok iyiler.
Vallahi.
Offside taktiği de uyguluyorlar. Çok beğendim. Oh. Ah.
Vur lan.
Bir daha.
Vay arkadaş.
Oo.
Helal be Apo. Faul, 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 faul.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Ya böyle bir şey yok ya.
O sikim direkt.
Ananı.
Böyle bir şey yok ya. Böyle bir rezalet yok, satılmış köpekler.
Of ya. Ulan bu ne şanslılar bunlar ya.
Direkte patladı lan.
Eyvallah. Güm etti.
Vuruyor, indiriyor adamı.
Güm etti. Hadi. Hadi. O 2'ye 1.
2'ye 1. Aa.
Sakin.
Ya bitti bitti atak ya.
Vites düşük biraz.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Sağ, sağ.
Vur.
O da olur. Ananı satayım.
Abi ne yaptın ya? Ya nelere harcadılar ya?
Oğlum çok şey ya. Kıran kırana bir maç ha. Tansiyon çok yüksek.
Ne kıran kıransı oğlum. Rize'yi izliyoruz burada gol atsın diye ya.
Son anda Muslera. Şu adama kafa vurdurdunuz ya.
Helal olsun Rize. Kırmızı bu. OSIMHEN kırmızı. Oğlum vurmuyor mu Noyan?
Vuruyor la vuruyor.
Kırmızı oğlum bu.
Başta büyük ihtimal ondan tartıştı biliyor musun?
Kırmızı oğlum at şu. Yeter kolladınız. Yeter.
UEFA'dan tescil.
Wow. Wow.
İlk yarı finish.
Güzel. Evet arkadaşlar, ilk yarının sonuna geldik. Rizespor kendi evinde etkili. Net gol pozisyonlarına girdi. Direkten dönen topu var. Karşı karşıya kaldığı pozisyonlar var. Maçta 3 sarı kart oldu. Galatasaray net bir fırsat yakalayamadı. Maçın başında ilk dakikalarda biraz etkiliydi. İkinci yarıda görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Arkadaşlar merhaba, ikinci yarıdayız. Galatasaray ilk yarı hiç güzel bir top oynamadı. Fenerbahçe'yi sevindirdik. Fenerbahçe'li arkadaşlarım sevindirdik.
Allah razı olsun. Daim olsun.
Öyle. İnşallah ikinci yarı şeytanın bacağını kıracağız. Okan Hoca Lemine'yi yine almadı. İki değişiklikle sahadayız. İyi seyirler.
Gol! OSIMHEN! Hızlı başladık.
Vallahi geldi gol.
Aslanım benim be. Hızlı oldu. Güzel oldu. Bir tane daha atmamız lazım. Offside yok. Tertemiz.
İşte gol anı. Frankowski. Mithat'la mücadelesi. Sol ayağını aldı.
Frankowski güzel açtı. OSIMHEN iyi bitirdi. Çok güzel. İlk maçı ilk asisti.
Ali Kulov'la Osimhen'in sol kanattan yapılan ortada hava topu mücadelesi. Sonrasında işte bu orta.
Atamayana atarlar abi.
Osimhen kafayla tamamlıyor.
Atamayana atarlar.
Güzel.
Çok kaçırdılar ya. Beceriksizler ya.
Bu arada bir kart gelecek. Dördüncü hakeminin uyarısıyla
Kime?
Rizespor yedek kulübesinin olduğu bölgeye doğru kartını gösterdi. Zorbay Küçük. Yardımcı antrenör Erkan Akkoca
OSIMHEN bir tane daha atar ya.
sarı kart çıktı.
Galatasaray.
Ortaya doğru. Papanikolaou.
Farklı bir ikinci yarı izleyelim. Ya galibiyetten çok güzel futbol istiyorum.
Eren yükseldiler. Faulü yapan Eren.
Ya bu form düşüklüğüne bir son vermemiz lazım. Şimdi Rize daha çok açık oynayacak. Daha fazla pozisyona gireceğiz. Umarım iyi değerlendiririz.
Noyan'ın biliyorsun orijinalini.
Orijinalini dinliyoruz şu anda.
TRT'de geçen gün çok dinledim.
Topu iyi kontrol edemedi. Sanchez araya girdikten sonra Torreira. Pası yerine bulmadı.
Ligin en iyi kafa vuruşçusu.
Bu sezon Süper Lig'de Osimhen'den daha fazla kafa golü atan iki oyuncu var. Osimhen'in bu dördüncü kafa golüydü.
Kim atmış?
Birinci En-Nesyri.
Tabii kafayla attı ya.
8 kafa golü attı.
İki tane fazlası var.
Takımlarıyla birlikte bu sezon. Torreira. 53. dakika olunca
Ne yapıyorsunuz oğlum? Ne yapıyorsunuz ya? Allah Allah.
gösteriye başladı. Cep telefonlarının Işığıyla şimdi Akintola ceza alanı sert gönderdi.
Oo.
Gol! Ali Sowe!
Belliydi ya. Saçma sapan.
Attı.
Ali Sowe! Adamım benim.
Affetmedi vallahi.
Ya böyle saçma sapan amatörce hatalar ya.
Adamım benim. Ali Sowe.
Hatayı affetmedi.
Sow'lar Galatasaray'ı seviyor kanka. Musa Sow'u hatırlıyorsun.
Evet. Evet.
İşte az önce yaşananlar. Taçatış hemen kullanıldı. Eren kontrol edememişti.
Offside gibi.
Yok. Davinson bozmuş.
Bozmuş mu orada?
Evet. Ben ona baktım.
Gol vuruşu.
Tek bozacak olan adama baktım. O da bozmuş.
11. golü.
Ali Sowe büyük golcü ya. Yaşı fazla ya. Yoksa tam Fenerlik adam. Büyük takımlık adam.
İyi topçu.
Çok iyi kanka. Rusya'dan getirdiler bunu. Ankaragücü nasıl buldu bilmiyorum. Herif sadece gol atıyor ya. Vallahi. Fener'e de attı ya.
Kaçıncı senesi bu Süper Lig'de ya?
Fener'e de attı.
Bayağıdır oynuyor.
Kanka en az 3'tür. En az 3. senesi.
Vallahi.
4 de olabilir.
Kontrol mü ediliyor? Ne oldu? Verdi.
Edilir. Edilsin. <clears throat> Güzel oldu. iyi oldu.
Ya gol.
Şeytanın bacağını kırdı ya sonunda.
Ali Sow'un bu kariyerinde Galatasaray'a rakip olduğu 5.
Bakalım üçüncü gol kimden gelecek?
maçtı. Ve kariyerinde Galatasaray'a Süper Lig maçında ilk kez gol attı Ali Sowe. Son haftaların en formda isimlerinden biri. Süper Lig'deki Çaykur Rizespor'un son 7 golünün 5'i Ali Sow'dan geldi. Abdülkerim Osimhen göğsüne indirdi. Offside bayrağı kalktı.
Offside ya. Allah'ım ya Rabbim ya.
Bir şarkı ömür boyu sürecek. Hadi lan Rize. O mistik stat bura işte ya.
Çaykur Rizespor taraftarı beraberlik golünün
Yenin şunları ya.
tezahüratı devam ediyor. Ev sahibi ekip taraftarının. Tarık kullandı. Barış Alper.
Bas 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 bas.
Frankowski.
Golü de böyle yediler. Ya.
Sanchez tekrar.
Hadi.
Torreira.
Dik gitsin top oğlum. Dik gitsin, şunu neyi zorluyorsun?
Davinson Sanchez istediği gibi kaçıramadı.
Ne yapıyorsunuz oğlum siz? Ne yapıyorsunuz ya?
Zeminin azizliğine uğradı. Görüntüye gelen Davinson Sanchez.
Diğer gol de böyle geldi, hatırlıyorsun değil mi az önce?
Şöyle ya.
Baskı yapıyor. Şalay.
Ezber orta. Kostic'in işi.
Bizi orta açan kimse yoktu bugüne kadar ya.
Galatasaray yedek kulübesinde hareketlilik var.
Ne? Lemina mi?
Kullanıyor Lemina.
Ha, Lemine'yi şimdi alıyor. Yani böyle bir şey olamaz. İntihar ediyor bu adam.
Oyuna girme hazırlığında.
Cidden intihar ediyor artık.
Galatasaray kariyerinde ikinci dönemi ekrana gelen Gabonlu oyuncunun Wolverhampton'dan geldi. Son dönemde verdiği formuyla birlikte sıralamalara devam etti.
Niye Lemina ile başlamadın ki? Zaten Mertens yorgun.
Premier Lig'de
Eğer bu kadar senin için önemli bir oyuncuysa dinlendireceksin bu adamı derbiye.
17 maçta oynadı ve bir gol 3 asist gerçekleştirdi. Eski takımı Wolverhampton'da ve kalan dakikalarda Galatasaray'da sahada olacak.
Lemina kilidi çözer ya.
2019-20 sezonundan sonra 5 sezon sonra Lemina tekrar Şalay orta hazırlığı uzak bölgeyi düşündü.
Aslanım Lemina. Abi aç. Aç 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 aç.
Osimhen orada. Uzaklaştıran o yer oldu.
Osimhen'im be. Osimhen'imin bir golü daha var ya. Gönül ister hat-trick yapsın da.
Lemina. Torreira. Ceza alanı ön çizgisi üzeri Barış Alper Sara. Lemina rakip savunmadan döndü. Bir vuruş daha dışarıya.
Of be!
Sara. Gabriel Sara.
Çok iyi vurdu lan.
Bıçak kesiği gibiydi.
Üstten out.
Bıçak kesiği gibi.
Gol olsa hiç şaşırmazdım yani. Çok yakındı, inanılmaz yakındı.
Çok yakın ya. Bunu yapıyor ya. Sakatlık sonrası bir formu tuttursa orta sahada zaten
Toplar diyorsun.
artık evet orta sahada artık alternatif de var. Dinlene dinlene oynatabilirler artık yani. İşte önceden Torreira herhangi bir yorulduğunda, sakatlandığında orta sahamız çöküyordu.
Tarık kale vuruşunu kullanmak üzere. Yaklaşık yarım saat var mücadelenin tamamlanmasına.
Şimdi Lemina var. Rotasyon geniş artık.
Torreira indirdi. Düşündüğünü uygulayamıyor. İlk yarıda özellikle
Etkiliydi ama ilk yarıda ya.
Amına koyayım. Sanki
ilk yarının son
Bayağı.
Chelsea'nin scout ekibi izliyor amına koyduğum çocuğunu ya.
dakikaları yaklaşırken ikili mücadelelerdeki etkinliğiyle dikkat çekmişti.
Adam gibi pas ver amına koyayım ya.
Sağ çizgiyi çok iyi kullanmıştı Akintola.
İlk yarı çok iyi oynadı.
Lucas Torreira.
Golle de asist yaptı.
Hı.
Mario Lemina.
Ne yapıyorsunuz?
Ne yapıyor la adam?
Torreira tekrar. Barış Alper dakika sonra Akintola çevirdi.
Çok erken cevap verdi Rize ya. Çok erken.
Akintola tamamladı kale alanında ve skor 1-1'e geldi.
Neyse geç olmasından iyidir bir yerde. 85'te falan 1-1 olduğunu düşünsene. Delirirsin.
Akintola'nın da 5. asisti oldu.
En azından toplayabileceğin bir süre var.
Süper Lig'de en fazla asist yapan Çaykur Rizespor oyuncusu unvanına sahip. Orta geliyor şimdi Taha'dan ceza alana doğru. Çeviremedi içeriye. Ali Kulo.
Ama Rize'de de bir gerçek var. İki gerçek var yani.
Gabriel Sara.
Yok, Rize zaten kontra atakta çok etkili.
Çok
Akintola sol.
Ortası.
inanılmaz etkili.
Ceza alana indi. Osimhen yükseldi. Dönen top. Şut pozisyonu, sert vuruş.
Oh. Karambol çok.
Döndü savunmadan ikinci hamle.
Abi girsen oraya, gir oraya, bas oraya, bas.
Kaleyi yokladı.
Bu kadar işte.
Baskı geldi Torreira'dan. Onun pası Şalay. Orta şans arayacak. Şalay.
Çok iyi be.
Faul yok mu? Faul yok mu? Faul yok mu?
Yapılan müdahale faul.
Niye bağırıyorsun ya?
Taha Şahin'in faul yaptığını belirliyor hakem.
Noyan'ım yaz. Gol.
Hocam yapma ya. Vallahi değil ya, öyle diyor.
69. He? <laughs> Öyle diyor aynen.
Hocam yapma ya. Vallahi değil ya diyor.
Yaz yaz. 69 gol.
Bir görelim.
Yok değilmiş.
Şalay Taha mücadelesi ekranda.
Gol.
Gözümüzle görelim ondan sonra.
Golü de söyleyeyim mi sana? Davinson Sanchez. Ah be Lemina'm be.
Uf uf, ayağa bak nereye bakmış lan.
Gabriel Sara yine topun gerisinde.
Davinson Sanchez.
Ceza alanı. Sol yan çizginin hemen dışı. 69 dakika bitmek üzere bir birlik eşitlik.
Gör oğlum onu. Kolombiyalı'yı.
Hakemden işaret geldi. Gabriel Sara uzak bölgeye doğru.
Çok kötü.
Kafayla müdahale, dönen top. Bir şut şansı daha vurmadı Frankowski.
Şimdi zıplattı.
Döndü arkadaşına. Orta hazırlığı Abdülkerim çevirdi. Kademeli müdahale. Papanikolaou. Ters bir kafa dışarıya.
Ne oldu oğlum orada ya?
Aman diyeyim abim aman.
İşte bu Galatasaray bunu düzenli oynayacak işte. Bu pozisyonları
Üst üste fırsatlar yan toplarda. Abdülkerim çeviriyor.
düzenli oynadığı zaman Galatasaray'ı izliyoruz.
Papanikolaou bir kez daha müdahale.
Devamlı bir baskı, devamlı bir baskı.
Böyle ay devamlı, devamlı.
Gabriel Sara bir orta daha. Ceza alanına. Yine ilk müdahale savunmadan Lemina geçemedi savunmayı. Atak sürüyor. Şalay onun ortası. Uzak bölgeye bir kafa dışarıya.
Davinson.
Biraz nefes alın ya.
Davinson Sanchez.
Şimdi yatmaya başlayacak Rize. Çünkü Galatasaray
10 dakikası var daha.
Atağa geçti.
Daha bir 10 dakikası var.
Çaykur Rizespor'da da ilk değişiklik.
80'de yatarlar.
Ya bu dakikalarda bir gol olabilir ama.
Raşit Ghezzal oyuna girecek. İlhan Palut kenarda oyuncusuna son talimatları verirken Galatasaray
bilmiyorum ki. Ah be Davinson'um be. Ah be oğlum be. Lemina'nın da şutu iyiydi de.
Ertaş'ı Lemina'nın vuruşu.
Değil mi? Gidiyordu kaleye doğru.
Evet.
Misat'tan dönen top.
Goldü kanka o.
Gol olabilirdi.
İlk durağındaydı yeni takımıyla.
Adam olmasa gol.
Trabzonspor
Çaykur Rize'de de oldu ya.
Trabzon'a ihanet ettin. <laughs> Hainsin sen.
<laughs>
<laughs>
Abdülkadir Ömür taraftarının alkışıyla kenara geliyor.
Raşit. Of. Maçı çözebilecek adamlardan biri genel olarak.
Bu sakatlanmasaydı o Beşiktaş'ta var ya. Felaket oynuyordu. O sakatlıktan sonra bir daha toplayamadı ya.
O haliyle bile çok takıma yazdılar. Bize yazdılar, Galatasaray'a yazdılar. Herkese yazdılar.
Her yerde de oynardı yani ama.
Tabii ki oynar.
Aha, aha, aha.
Osimhen sağ kanada döndü. Barış Alper'e. Barış Alay ceza alanında. Barış Alper girdi içeriye. Şu şans arıyor. Açık çizgiye gidiyor.
Abi, abi, abi ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ya?
Ortanın şimdi ters kanattan top dışarıda.
Ya geri zekalı ya. Ya sik tövbe estağfurullah ya. Tek de top oynayamıyor abi. Tek de top oynayan yok ya.
Ön alanda şimdi bu
Evet, savunma yerinde ya.
Mitat. Chiesa'nın desteği var. Sağ kanat hakim Tolay kolunu
At şuna lan.
Girsene abi, gir gir gir.
kaldırdı. Onu
Abi ne yapıyorsun?
Nereye attı la?
Ne yapıyorsun ya? Mithat mıdır nedir? Bütün toplar alıyor ya.
pası
Özürlü bir de ağzın mağazın. Tövbe ya.
Sanchez.
Çok iyi.
Tekrar Lemina. Derinlemesine pas. Sara dokunamadı.
Abi Sara sen ne oldu sana Sara ya?
Rizespor'da top kaybı. Sağ kanada açıldı top. Barış Alper içeriye doğru Frankowski çizgide çevirdi. Tarık. Frankowski bu şansı yakaladı. Galatasaray'ın.
Kendini yere atmaya öyle bir alışmışlar ki. Hakem ne veriyor?
Eren kullandı Lemina.
Hadi Lemina.
Lemina havalandırdı ceza alana doğru kafa vuruşu ve son anda Tarık. Osimhen kafayı vurdu. Tarık kaleye yöneldi top.
Güzel orta açtı ha.
Ve bu müdahale.
Lemina.
Korner. İşte pozisyon.
Sen oradaki kafa vuruşuna bak.
Bıraksa dışarıdaymış ya.
Tarık'ın son anda dokunuşu. Gabriel Sara kullanıyor.
Seker falan diye düşündüysen. Direkten sekse daha tehlikeli.
Orta. Ceza alanı bir kafa.
Gol! Gol! OSIMHEN! Victor OSIMHEN!
Yaptı ya.
Balon değil, forvet! 80 milyon euro.
İkisinde Osimhen.
Fener marketten düştü. 100'den 80'e düştü. İndirin 50'ye alalım.
Taraftarına koştu Victor Osimhen.
Aslanım benim.
O başka türlü var ya, o enerjiyi atamazdı. İmkanı yok. Barut gibiydi yemin ederim ki ya.
İlk yarısı golsüz tamamlanan maçta. İkinci yarı nefes kesiyor gerçekten. İşte yakın mesafeden. Osimhen. Lemina kaleye yönelen top. Osimhen üst direğin içi ve top böyle ağlara gitti.
Kırmızı. Cimbom.
İkinci golü böyle geldi. Büyük sevinç yaşadı Osimhen. Ve yedek oyunculara koştu. Golün ardından.
<laughs> Rahatladı değil mi? <laughs> 86.
OSIMHEN dedim, iki tane atacak. Bir tane daha OSIMHEN. Bir tane daha. Yatın lan. Yatın.
Savunmadan ileri çıkan oyuncular. Çaykur Rizespor'da. Ali Kulov, Atilla Bonçi, Akintola uzak bölgede. Rachid Ghezzal. Akintola da uzak bölgede kafayla müdahale içeriye doğru. Bir kafa Muslera. Ola oyun Muslera.
Yat oğlum yat. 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 Botokslarına kurban. <laughs> Kıyamet bugündür.
Ali Kulov.
Muslera top dikti ve dümdüz gitti.
Ali soldan önce. Torreira. Sara yerde.
Kullanmayın oğlum. Yatın. Yatın biraz yatın ya.
Evet, değişiklik Kaan Ayhan. Václav Jurecka. Oyuna girme hazırlığında Zekiri ile birlikte.
Eren koş Eren.
Berkay. 90. dakika. Kasper Oyer. Kayıp zaman işaretini bekliyoruz. Bu arada bir taraftan da
Çok verecek. İnşallah ara 3'ü atarız yoksa çok gerginim ya.
Ulan kaç verecek?
Akintola'ya doğru. Uzun bir top Osimhen. Çaykur Rizespor yarı alanında tek başına hata bekliyor.
Abi çok iyi.
Osimhen önünde buldu.
Vur!
Osimhen üst doğru.
Ah! Oğlum hat-trick yakışırdı sana be. Canavar canavar.
Evet, 5 dakika bu arada kayıp zaman. Berkay havalandırdı savunma arkasına bir koşu var şimdi ceza alanı üzeri.
Çok kötü.
Kafayla içeriye doğru.
Muslera! Son anda Muslera! Girsin artık Muslera dinamikleri devreye zaten ya.
Beraberliğe çok yaklaştı. Çaykur Rizespor.
Gerçek Muslera bu işte ya.
Zekeri indirdi. Sova gelmedi. Ters açı. Berkay.
Orası çok dolu.
Berkay'a ver, Berkay'a ver.
Ceza alanında 5-6 oyuncu var. Rizespor'da orta kale alanı gol pozisyonu dışarıya. Gözler hakemde. Out noktasını gösteriyor Zorbay Küçük.
Abi
Etkili bir orta.
Offside'miş zaten.
Yakın mesafe.
Aa, arkadaki vuruyor değil.
Ali Kulov ileride.
eliyle vurmuş ya.
Ve onunla birlikte Jurecka topuna çarptı ve dışarı çıktı. Muslera'ya sarı kart.
Sanki şampiyonluk maçı ya.
Yedek kulübesindeki heyecan, Galatasaraylı oyuncuların heyecanı görüntüde.
Bu bizi şeye de bağlar. Lige de bağlar. Sana muhtaçlar. Dilinde yalan.
Muslera.
Osimhen yükseldi.
Oynatıyor, bitirmiyor da, bitirmiyor da.
Galatasaray alanına doğru havalandırılıyor. Ali Sowe'dan önce. Abdülkerim iyi bir anda.
Bitti.
Arkadaşlar 2-1 kazandık. Derbiye biz de kayıpsız gidiyoruz. Osimhen'in iki tane golüyle güzel bir futbol oynadığımızı düşünmüyorum ama gene skoru bir şekilde almayı başardık. Benim görüşlerim böyle. Sen ne diyorsun?
Galatasaray bugün bal yapmayan arıydı. Bir karambollerle ya da ortalarla Rizespor kalesine gittiler. Bal yapan bir arı vardı. O da Osimhen. İki gol attı. Bir pozisyonda da yine net araya girdi. Değerlendiremedi. Belki hat-trick yapacaktı. Maçın son anlarında Rizespor güzel egzantereler izletti bize. Genel olarak Rize daha baskındı.
Doğru.
Maçın başından sonuna bir değerlendirme yapacak olursak.
Bir son böyle 20-25 dakika belki biz.
Son 25 dakika tamamen olay Galatasaray'daydı.
Hı hı.
Şampiyonluk yarışında önemli bir Rize virajını aldı Galatasaray. Puan kaybetmeden Fenerbahçe'nin 6 puan önünde. Artık söz ligin iki liderinin olacak. Ali Sami Yen'de kozlarını paylaşacaklar. Biz de o gün tekrar burada yayınımızı yapmış olacağız.
İnşallah Allah'ın izniyle.
Son söyleyeceklerim de Ali Sami Yen'e gitmeden önce, büyük derbiye gitmeden önce AZ Alkmaar karşısında Galatasaray'a, Anderlecht karşısında da Fenerbahçe'ye başarılar diliyoruz.
İnşallah, İnşallah.
Söyleyeceklerim bu kadar.
Ben de şöyle sonlandırayım o zaman. Arkadaşlar kanalımıza da abone olun.
Evet lütfen.
Yeni açtık. Daha hiç abonemiz bile yok. Bu şekilde biz de motive oluruz birazcık. Beğeni atın. Belki öne çıkartır. Daha fazla sizlerle görüşmüş oluruz bu vesileyle. Değil mi? İyi hadi bakalım.
Teşekkür ederiz.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.